Bu çok güçlü. Atayım ben bunu. Çizmeliyim seni, çizmeliyim. Çizmeliyim seni.
Pardon baba. Çok güzel.
Salak mısın? Bir de bilerek yapsaydın. Ne indirdin kafama?
Ya beni videoyu çekme.
Ne o? Ne o?
Geliyor.
Nereye düştü?
Bir daha vurayım mı?
Sen ne yapıyorsun lan?
Size diyeceğim de.
Niye kavga ediyorsunuz siz?
O bana, ben salıncaka biniyordum.
He.
Ben ona kızdı baba.
Ay. <laughs> Yalancı.
Yalancı sensin.
Ben oraya salıncağa bindim.
Ee?
Dedim ki sallanacağım dedim. Geldi beni sallanıyor, sallıyor, döndürüyor, arkama.
Öyle mi? Peki bir şey soracağım şimdi. Bu gözlük niye çıktı kızın gözünden? Nasıl çıktı?
Bak ben burada çıktı o.
Niye vurdun?
Gözü, göz, camdan değil mi? Camdan değil mi bu?
Camdan değil diye vurman mı gerekiyor? Oh kafana düştü tırmık işte. Oh.
Yok.
Oh. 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 Gördün mü?
Yaptığım şeyi bir göstersin.
Rana ne yapıyorsun? Çok tehlikeli bir şey yapıyor.
Nasıl deneyeceğim şunu?
Yine düştün kafama. Sen ne yapıyorsun?
Bundan değil mi?
Bu yapıyor.
Hadi gidelim.
Nereye?